Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, yani kariyer oyununa tam hız devam ediyoruz. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. E, ben videodaydım, yani videoyu da atmıştım aslında, fakat sesim çıkmamış, o yüzden videoyu sildim. Hatta bütün büyük takımlarla oynamıştık. Neyse, ilk, ilk maç Napoli Real Madrid. Biz Madrid'deyiz. Eski takımımıza karşı oynayacağız. Bakalım gol atacağız mı abi? Vur lan kafayı. Hadi abi. Geçir. Hay nasıl ya? Beni istememenin cezasını keseceğiz arkadaşlar. Beni istememişlerdi bunlar. Gol. Kafa golü Metin Oktay'dan. Evet, ben de şu anda kahve içiyorum. Evet, free kick Metin Oktay. Hadi be, olma. Kafa ve top ağlarda. iki sıfır. iki sıfır. Gene free kick. Gene Metin, gene Metin, gene Metin. Attı Metin, attı Metin. Attı Metin. Attı Metin. Evet, güzel goldü. Kafa golü de. Adam kendini Osimhen sandı arkadaşlar. Valencia ile oynayacağız. <coughs> Şöyle köşeye vurdu. Kaleci manyak gibi kurtardı. Nasıl kurtardı lan onu? Cidden bak, kaleci de bekle. Lan buradan vur bari ya. Köşeye hadi lan, yapıştır lan. Gol! Vallahi kendi kalesine harika bir gol. Helal lan. Yenildik mi? Evet. Olsun abi, kupayı aldık mı aldık. Güzel oldu. Ee, en azından. Evet, şimdi sıradaki maç. Bu ne lan? Bu ne arkadaşlar? Şükran günü falan filan diyor. Şükran günü. Neyse. <laughs> Evet. Liboya kırmızısı diyor arkadaşlar. Neyse. Abo, Şampiyonlar Ligi finali arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi finali diyebiliyorum. Umarım da <laughs> öyledir. Çünkü size yanlış bilgi vermek istemiyorum. Aldın, helal lan. Şuraya açtım. Hadi be. Abi olmaz. Evet. Şimdi pas geldi. Geri attın. Şut gelmedi. Hop. Al içeri at. Bence. İçeri atsın. Kaleci manyak gibi kurtardı. Şut gol. Güzel gol. Siz arkadaşlar beni izlerken alın cipsinizi, kolanızı. Beni izleyin arkadaşlar. Ne sıkılıyorsunuz ne yani seviniyor olanlar da var. Ne sev ne sıkılıyorsunuz ne seviyorsunuz. Yani, yani ne sıkılıyorsunuz ne de Boş verin. <laughs> Ne sıkılıyorsunuz ne de yani çıkıyorsunuz. İzleyin beni. Sıkıntı yok arkadaşlar. Şut harika bir şekilde gitti. Metin kafa ve gol. Güzel kafa. Evet, şimdi attık pası. Abi bakalım içe. altı numara defans galiba. Abi açtık içeriye. Açmadık daha doğrusu. Pas attık ama olmuyor. Şimdi abi hadi Metin. Vur lan artık. Vur Metin. Solunu al. Sağını al. Vur. Bu kadar abi, çok kolay. Helal lan. Heh, ta nereye kadar götürdün de. Bak solunu aldı vurdu. Gördünüz mü? Nasıl güzel vurdu. Kaleye kadar gitti top. Trivela. Başımıza Quaresma çıktı. Beşiktaşlara buradan selam. altı numaralı oyuncu. Kaleye baktı. Lan çık çık çık. Allah'ım ya Rabbim ya. Ah yetişemedik. Lan yet. Hadi abi artık bunu da değerlendirelim. Ay çok pis gitti ya. Çok falsolu gitti. Bir daha hadi be. Lan çok güzel pozisyon. Vallahi bunu da göstereyim dedim arkadaşlar. Köşeye yapıştır. Kaleci kurtarmaya. Aa, öyle bir meraklı ki arkadaşlar. Aklınız hayaliniz durur ya. Vallahi çok yani güzel kurtarıyor kaleci. Ama çok da yani ne bileyim birazcık abartmış oyun. Çok güzel kurtarıyor kaleci cidden. Abo kaleciye izleyenlerden birisi nazar değdirdi arkadaşlar. Siz değil, merak etmeyin. İzleyenlerden birisi nazar değdirdi. Evet, milli takıma gidiyoruz. Milli takım arası yirmi iki numarayı aldık. Evet, devam edelim. Şimdi Türkiye maçı antrenmanımız. Bardağı şöyle çekelim abi. Hop aldık. Köşeye yapıştı. Abdülkerim mi o? Alamadı benden. Artık Melih midir, Abdülkerim midir? Allah bilir. Lan nasıl ya? Güzel gitti aslında. Ha bugün bu arada belki iki belki de bir yani. Ee, öyle bir şey olabilir. O kadar falan video gelecek. Köşeye ya oğlum ya. Nasıl ya? Niye bitiremedi şimdi onu? Vur artık. Vur. Kaleci çıktı. Bunu da çalımladın. Helal lan. Hadi Metin. Hadi Metin. Birazcık yaklaştır abi. Açı var mı? Var yeminime. Vurdum lan. Kaleci kurt. Bu arada şu anda videonun arkasında en az on beş dakikadır şey yapıyoruz arkadaşlar. Gol. Şans diyor bir de ya. Ne, ne olacaktı abi? Yani e, cidden şans. <laughs> Türkiye Kızıl Kuzey İrlanda. Yanlış konuştum. Evet. Hop pasımız geldi. Yere yatırdık.
Evet, şimdi yirmi iki numaralı Metin Oktay. Metin Oktay, Metin Oktay niye bu kadar kilolusun lan? Bakayım abi. Vallahi bir güzel gider miydi gider. Abo çok güzel gitti. Şut bir daha gol. üç iki. Hadi dön. Dön dön ee, adını unuttum ya. Dön kardeşime. Oldu. Şut köşeye. Lan. Gol! üç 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 işte bu. Lan oğlum oyunda bile bak Türkiye berabere kalınca veya geri dönünce çok mutlu oluyor abi, niye ya? Ama ben de anlayamıyorum arkadaşlar. <clears throat> Evet, bir tane bilet geldi. Bunun ne olduğunu anlayamadım. Evet, Türkiye Almanya hazırlık e, maçı galiba. Bilmiyorum. Hop aradan hadi lan. Vallahi Abdülkerim'le Ferdi Kadıoğlu gibiyiz yeminime ya. Yapıştırman yok mu oradan gelişine? Abo çok güzel olurdu. Hatta çok izlenirdi. Evet, golümüzü attık. Şimdi pas geldi. Hadi abi ileriye vurdum. Koşun. Bir şey yapın. Olmadı. Olmadı abi. Ha abi şimdi hata kurmaya başlayalım. on numara. on numara beş yıldız. on numara beş yıldız. La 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 la. Abi kaleciyle karşı karşıya şut ve gol. Metin Oktay. Metin Oktay. Metin Oktay. Çok güzel bir gol. Harika bir pas. Metin Oktay. Metin Oktay. Metin Oktay. Metin Oktay. Yatıra kaldıra götürüyor yeminime. Yatıra kaldıra götürüyor ama. Abi vurdum gene kaleci. Neuer. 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 Aldık geri. Çevir içeri. O saat değil. Hadi vur yedi numara gol. üç bir. üç bir. üç bir. üç bir. Bu sefer de üç bir bitiyor. Bu sefer de üç bir bitiyor. Hollanda ile maç ne oluyor? İntikam. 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 Hadi intikam seslerini duyar gibiyim. İntikam seslerini duyar gibiyim. Hadi abi köşeye şu bir. Şu bir. Şu bir. Bitti lan. Bitti lan. Ne oldu? İntikam işte, intikam. İntikam işte, yarı final Almanya Türkiye. Bir intikam alabilirler bizden ama inşallah alamazlar. Evet. Şuraya geldim. Arkadaşlar bu oyun Ramazan aylarında çok iyi gidiyor. Nasıl desem? Yani çok... Evet abi hadi. Onu kaçırdık, bunu kaçırmayacağız. yedi numara, yedi numara, yedi numara. Oy, ne yaptın lan? Ay çok güzel gitti ya. Lan geri de alamıyoruz ki. Böyle bir sıkıntısı var oyunun.
Şuraya gel. Sen içe git. Attın içe, helalsin. Metin kafayla nasıl bitireceksin oğlum oradan ya? Vallahi nasıl bitireceksin? Ha şimdi işte bana böyle gollerle gelin ya. Şu bir. üç bir mi? Oha abi oha. Tam geri dönüş gördüm de bu kadar da görmedim abi. Ya Rabbi. Adamı dikmiş orada. Keltoş gibi bekliyor. Keltoş. Aha kale boş. Keltoş. Aha kale boş. Çok iyi uydurduk arkadaşlar. Ha şu da gol olsun artık. üç iki. Ya yarı finalde elendik lan. Hazırlık maçlarında yeniyoruz. Şimdi de yenemiyoruz abi, anlamadım ki ya. Neyse yeni sezon. Oha oha abi, bizi isteyen takımlara bak. Şimdi Juventus, Manchester United, Barcelona ve Real Madrid. Ben Real Madrid'de kalacağım abi. on yedi numarayı da alacağım. Arda Güler'le aynı takımda oynamaya full devam abi. Evet, full devam. O seksen birinci bölüm mü? What? Evet. Şimdi o bu eldiven gelsin ya. O geldi bile. Geldi bile. Bir dakika. Kariyerimizde toplam altmış sekiz gol. yirmi bir asist ve yüz doksan beş yıldızımız var. Ee, saçlarımızı değiştirmeye gerek yok. Sarı yapalım saçımızı. Bir bakayım abi. Şöyle iyi ya. Bıyığa falan gerek yok. Ben zaten bıyığı sevmeyen bir insanım. Hah eldiven. Uf abi çok güzel ya. Sanki motorla maça gelmişsin gibi lan. Ee, uzun kollu <coughs> yok. <coughs> Gerek yok abi. Kramponumuzu değiştirelim mi? Ee, bence abi şunu giyek ya. Bu ı-ı. Şu iyi. Bu iyi aynen. Böyle iyi. Şimdi son bir maçımız. Hatta son iki maçımız olsun. Son iki maç. Bakalım. Eldivenliyiz. Artık karıştırmayacağız. Ee, yani kim kim. on yedi numaralı Metin. Vay! Kaleye soktu kaleye. Kaleye soktu abi. iki iki. Ee, seksen ikinci bölüm. Barcelona bizi istemişti. Gitmedik. Barcelona Real Madrid maçı. Metin. Hop oynadı. Metin bu arada Real Madrid'in yıldızı olma yolunda. Çok güzel bir paslaşma abi. Vallahi ben bile şaştım bu paslaşmaya. Çok güzel bir gol. Bellingham. Ne varsın? Aradan hadi lan. Lan yetişmedi. Hadi be. Heh. Abi al. Heh. Hadi.
Lan pas atma işte. Oradan harika. Harika bir asist Metin'den. Çok iyi gördü. Pas atma diyecektim. En azından Arda Güler attı abi. Şöyle. Ho, ho, nasıl bir pas. Bir gol. Harika bir pas. Metin sol ayağıyla bitiremedi Arda. Arda Güler gururumuz attı. Gururumuz attı iki bir. <clears throat> Çok bağıramıyorum arkadaşlar. seksen üçüncü bölüm Londra mavisi. Ne diyorsun sen? Manchester City ile maç. Abi bir dakika. Şu aradan. Hadi lan. on numara. Hadi be. Olmadı. Tekrar deneyeceğiz. on numaralı oyuncu harika bir gol. iki bir mağlup oluyoruz. Ve gözyaşlarını tutamıyor herkes abi. üç numara değil de on bir numarayı aldım ya. Ee, antrenman mı şimdi? Evet. Neyse bu bölümde bu kadar olsun. Evet arkadaşlar bu videomuzda bu kadardı. Kanalımıza ve videomuza abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Her zamanki gibi Myç Oyunda kalın.